Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Türk milletine, inanmış, iman getirmiş, nefsani duygulardan arınmış ve Allah'ım ne takdir etmişse ona razı olmuş, kaybedecek hiçbir şeyi olmayan biriyim. Mağdur biri olarak derdimi anlatmak, kendimi ifade edebilmek adına bu konuşmayı yapma ihtiyacı hissettim. Sabrınız için şimdiden size minnettarım. Bugün ikisi kendi çapında cemiyete mal olmuş, diğeri ise yaşadığı yerde huysuzluğu, açgözlülüğü, zorbalığı ve tehditkar tutum ve davranışıyla çevresine zarar veren bir kimseyi anlatacağım. Birinci şahsiyet, toplumda tanınan, bilinen bir emek hırsızı Mesut Gülbaran. Bu şahsın otelinde üç yıl otel müdürlüğü yaptım. Yorgun ve bakımsız tesisi hem imaj açısından hem de fiziki açıdan iyi yerlere taşıdım. Dönemin en büyük tur operatörlerini de tesise taşıdım. Otelcilik kariyerim boyunca hem kendimi hem hizmet sunduğum işletmeleri ve ülkemi iyi temsil ettiğime inanıyorum. Benim derdim, çalıştığım süre boyunca beni yere göğe sığdıramayan, sırtımı sıvazlayan, fabrikasındaki yöneticilerine beni rol model gösteren bu ahlak yoksunu bu ahlak yoksunu kişi daha sonra avanslarla geçirdiğim, işletme hesabına gelen maaşımın tutarlarını kahramanlık yapıp yurdun dört bir yanından istihdam ettiğim personellerimin birikmiş maaşlarını ödedim. Çünkü insanlar emek harcıyor. Bakmak zorunda olduğu aileleri var. Uzak diyarlardan gelmiş insanlar. Bir buçuk yıllık maaşımı ve tahsilatı hususunda yardım talep ettiğim bir senedi daha sonra sanki aramızda bir ticari işlem olmuş gibi önüme alacaklı senet olarak sun, sunulmuşlardır. Bu konuda Avukat Levent, Avukat Emine, sizler de suçlusunuz. İnşallah sizleri İstanbul Barosu'na şikayet etme imkanı bulur. Sizi bir gün layıkıyla İstanbul Barosu'na şikayet ederim.
Tüm haklılığıma rağmen şahitler, resmi kayıtlar, bilirkişi raporları, her ne hikmetse bu dosya alacak dosyası, işçi alacak dosyası Yargıtay'dan aleyhime döndü. Mahşerde Mevlam'ın mahkemesinde bir araya geleceğiz. İki elim yakanda olacak. Uzlaşma zemini aramak için iki defa İstanbul'a gittim. Ama nafile. Sanki benimle ticaret yapmışlar gibi alacağımın, emeğimin yüzde ellisinden feragat etmem istendi. Ve tabii ki kabul etmedim. Hukuki terimleri şu an söyleyemiyorum ama efendim şu maddeden değil de bu maddeden dava açılmalıymış. Haklı alacağımı tahsil etme ve toplumda seni rezil etme adına birkaç girişimde bulundum ama daha sonra ülkemi, hükümetimi ve Sayın Cumhurbaşkanımı düşünerekten tüm bunlardan vazgeçtim. Örnek vereyim. Aziz amcamın, Aziz amcanın cenaze töreni gibi. Bunlar o kadar büyük şahsiyetsiz adamlar ki telefona da bakmazlar, iletiş, iletilen mesajları da önemsemezler, dönüş de yapmazlar. Yapacağınız her türlü erkekliği karşılamaya hazırım. Sizlere hakkımı haram ediyorum. Sizleri Mevlam'a havale ediyorum. Mesut Gülveren, mahşerde iki elim yakanda olacaktır. İnşallah rezil rüsva olursun. İkinci şahsiyet ise Fethiye Otelciler Birliği Başkanı Bülent Uysal. Bu şahıs da tanınan, cemiyete mal olmuş bir kimse. Ama ne karakteriyle ne meziyetiyle turizm sektörüne yakışan bir kimse değildir. Personeli kötü koşullarda çalıştıran, üst üste alt alta koğuşlarda yatıran, bir önceki günün misafir açık büfesinden kalan yemeği yeniden bir işlem daha e, geçirerek personele sunulan bir işletme. Turizm sektöründe boy gösteren bu tür sermaye sahipleri yüzünden turizm sektörü ileriki yıllarda istihdam edecek personel bulamayacaktır. iki bin iki yaz, iki bin yirmi iki yaz sezonunda dünya markası diye övündüğümüz ama o plaj işletmesini de ayrıca kutlarım. Bugüne kadar o plajın tarihçesinde olmadık bir hizmet anlayışı ve hizmet kalitesi getirdiler. Sizleri ayrıca kutluyorum buradan.
Ölüdeniz Oteller Bölgesi'nde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden ki iyi ki var o insanlar, e, gelmiş kızlı erkekli kardeşlerimize iş verildi. Bu işletmede bolca döviz bozum yapılır. Raporlu, hasta raporlu personel çalıştırılır. Resmi adisyon açılmaz. K B S sistemine özen gösterilmez. Günlük resmi müşteri listesine de özen gösterilmez. Günübirlik, yani daily visit dediğimiz misafir faturalandırılmaz. Daily visit yapan veya e, walk-in veya münferit bazda konaklayan misafirler nakit ödeme yaptığı zaman fatura talebi yok ise misafire fatura sunulmaz. Misafir fa- faturalandırılmaz. Şimdi bu işletmede sıfır yedi sıfır iki yirmi sekiz sıfır altı tarihleri arasında ön büro müdürü olarak görev aldım. Bu süre boyunca hiç izin yapmadan, evet samimiyetime inanın, hiç izin yapmadan ama dört kez ikişer üçer e, defa ikişer üçer saatliğine hastane izinlerim oldu. Buna da gölge bir genel müdür, sünepe bir genel müdür var. Buna da e, hayasızca e, burun kırın etti. Dört ay boyunca kimse istihdam edememişler. Çalıştıracak personel bulunamamış. İşler birikmiş, rezervasyonlar birikmiş, yazışmalar birikmiş, acenta işleri birikmiş. Beni dinleyen otelci meslektaşım arkadaşlarım gayet iyi bileceklerdir. Bu sözlerimi e, oturtacaklardır. Tüm bu, ben de biraz işkolik bir insanım. Gelmişim şevkle, hevesle çalışıyorum. Ve günlük on iki on üç saat mesailer yapmışım. Yani bu azımsanacak bir şey değil. Ben övgü de beklemedim. Sırtım sıvazlansın da istemedim ama yani en azından yapılan bir göz ardı edilmesin. iki üç defa hastane e, raporum var. Hastane randevum var. Evet Aydın Bey geçmiş olsun demeyi bil. Evet, bu işletmeden de bir maaş alamadan ayrıldım. İşletme sahibi Bülent, otuz yıllık otelci olmana rağmen benden olumlu çok şey öğrendim. Ben de senden öğrendim. Bunu itiraf ediyorum. Öğrendiğim şeyi de vurgulamak istiyorum. Senden ucuzluk ve bayağılık öğrendim. Teşekkür ederim sana.
Ayrıca umarım şorta düşmek, şortun durumunun önemini kavramışsındır. Belki sayende sektörden uzaklaşacağım ama sana harcadığım emeklerim ve hakkım haram olsun. Beni dinleyen maliye müfettişlerine ve sayın savcılara sesleniyorum. Bunu lütfen bir ihbar kabul ediniz. Evet, lütfen bir ihbar olarak kabul ediniz. Bir an önce güvenlik kameralarına el koyunuz. Üçüncü şahsiyet ise Yaşar Alagöz. Kendi canımdan, kendi kanımdan yıllarca kendi evlatlarının bile göstermediği saygıyı, hürmeti gö- e, bizden gören abi e, dediğimiz kahrolası bir şahsiyet. Bu kimse annemiz vefat edinceye kadar ve kardeşlerine attığı kazıklar, hile, zorbalık, tehdit, sindirme ve korkutma, tüm bunlar bu şahsın sahip olduğu meziyetlerdir. Türkçemizde çok güzel özdeyişler vardır. Bunlardan bir tanesi zina, zina anaya bacıya yapılmaz. Ama bu sözün bu ahlak ve haya yoksunu şahıs için hiçbir ehemmiyeti, önemi yoktur. on on bir yıl boyunca annemizin kiralarını topladı. Kimseye bir açıklama yapma veya paylaşma ihtiyacı hissetmedi. Sorana da kuduz it gibi hırladı. Annemizin evi inşaat aşamasındayken şöyle bir gelip bakıyordu. Bunun kardeşli, bunun karşılığı da kardeşlerinden on iki bin lira para almıştır. Yani şöyle bir gelip bakmaya on iki bin lira para almıştır. Babamızdan, annemizden kalan arsaların satışında kardeşlerine yaklaşık iki yüz yirmi bin lira kazık atmıştır. Bunu yaparken de hissedarların bir kısmını bankaya çağırmış. Bir kısmını da çağırmayıp alıcıyı ikna ederek kendi hesabına yatırtmıştır. Bu çağırdığı kimseler de ona kesinlikle inanmayan, güvenmeyen, e, sorunlar yaşadığı, küfürleştiği, yıllarca konuşmadığı, yumruk yumruğa kavga ettiği bir kardeşi ve gene inanmayıp e, önemsemediği, e, çirkin davranışlar sergilediği biricik ablası.
Tapu imza işlerini de son ana, yani on altı kırk beş mesainin bitmesine az bir süre kala bırakmış, sahtekarlığı, hileyi oya gibi işlemiştir. Daha sonra da merak etmeyin, Tapu Müdürlüğü'nde bu konuşmalar cereyan ediyor. Merak etmeyin, paralarınız bende, hesaplarınıza aktaracağım deyip bir çalım daha atmıştır. Yani yalanı çift dikiş yapmıştır. Kardeşleri de bu konuyu mahkemeye taşımış, taşımıştır. Şahsıma bütün hissedarların inanıp güvenmesinden ötürü bu ahlak yoksunu kimseyle bu konuları konuşmaya çabaladım. Ama yüzleşmeye gelmedi. Çünkü çocuklarını ninnilerle değil, amcalarına verdiği paralarla büyütmüş. Ne çok paran varmış senin. Şimdi sevgili yeğenlerim, bizim hepimizin kötü bir imajı var sizin gözünüzde. Ama bu sizin babanızın anlattığı yön. Bizi lütfen yakından tanımaya çabalayın. Kardeşleri de bu konuyu mahkemeye taşımıştır. Dediğim gibi şahsıma bütün diğer kardeşlerimin, hissedarların inanıp güvenmesinden ötürü bu ahlak yoksunu kimseyle bu konuları görüşmeye çabaladım ama boşa kürek çektim. Daha önce abisine, ablasına, küçük kardeşlerine yaptığı ahlak dışı küfürleri, tehditleri, zorba tutum ve davranışları tarafıma da yaptı. Bu çirkin davranışları önce şahsına iade ediyorum. Ayrıca mahkemeye taşıdım ve inşallah da mahkeme gereğini yapacaktır. Ona göre bütün kardeşler ona borçlu. Ne büyük, ne çok kazanan bir memurmuşsun sen. Basit bir banka çalışanıydın. Para saymaktan ve çalmaktan öte gidememişsin. Halen kör cahilsin, farkında değilsin. Meğer bu yüzden seni Evliya Çelebi gibi diyar diyar dolaştırmışlar. Hissemi sattım.
Yaşadığım sıkıntılara hepiniz şahittiniz. Sana da önerdim. Sen de sırtını döndün. Faruk kardeşimle de paylaştım. Evet, hissemi sattım. Borcum olsa sana teklif eder miydim? Çıkarmışsın, Aydın'ın da bana borcu var. Utan. İki sene boyunca çoluğum çocuğum aç perişan kaldı. Niye? Senin bu arsa üzerindeki kişisel emellerin yüzünden. Hep satışları gelen taliplileri geri çevirdin, engelledin. Arsayı iki yüz bin lira daha ucuza alacaktın. Engel oldum. İyi ki yapmışsın. Haksızlığa işte böyle göğüs gerilir. Sonra da böyle bir iftiraya başvurdun. Aferin sana. Tam kendine yakışanı yaptın. Kendi malınmış gibi, ihsan eder gibi, himmet edermiş gibi, abi payıymış, aslan payıymış. Bu tür böyle her türlü e, sahtekarlık ve hilelerine göz yumduk. Amacın her tapuda kardeşlerini kazıklamak, kandırmak ve büyük kazık atmaktı. Yaptığın bu çirkinlikler için, yaptığın kara propaganda için seni kınıyorum. Sana her türlü kötü sıfat yakışır, yakıştırılır. Seni bir konuda uyarıyorum. Benim hakkımda, evliliğim hakkında, eşim hakkında, benim aile iffetim hakkında gidip senin gibi seviyesiz, senin gibi düzeysiz insanlarla orada burada her şeyi ince detayına kadar konuştuğunu biliyorum. Örnek vereceğim. Bostancıbaşı. Adını soyadını vermiyorum. Sen anlarsın. Kendine çeki düzen ver. Sana bu konuda bu son uyarımdır. Aklını başına al. Adam gibi adam değilsin. Adam olmadığını biliyorum. Korkan birisin. Bunu da biliyorum. Ama bunlara son ver. Ey büyük oğul. Sen o ismin altında eziliyorsun. O ismin sahibi özeldi. Adını değiştir.
Maşallah. Ev halkı dedikodu üretmekte pek mahir. Ne demek bunu üstümüze kim salıyor? Hak arayınca, hak aranınca, hesap sorulunca böyle oluyor değil mi? Daha kardeşlerine ödemediğin birkaç bin lira paralar var. Kişi başı ödemediğin dört bin beş bin lira paralar var. Utan. Beni kolluk kuvveti marifetiyle şehir dışına sürecek misiniz? Bu dedikodu bana geldi. Ardından iki gün sonra Alo yüz doksan dokuzdan da mesaj geldi. Mesajın içeriği şu. Sayın Hacı Aydın Alagöz, bulunduğunuz ikamet yerinden ayrılmışsınız. Cezai müeyyide, müeyyide uygulanacaktır. Bu Türkiye'de kaç bin, kaç milyon vatandaşa gidiyor bu mesaj? Ayıp. Utanın. Devleti bile kandıran, hazineye tüyü bitmemiş yetimi bile sahtekarca dolandıran, bir sene boyunca e, bakım ücreti alıp annemizi diyar diyar gezdiren sen değil misin? O paradan kime bir lira para gönderdin? Hayasız adam. Ama yapan da yapmış, ne güzel olmuş. Bir gün çıkıp geliyor memurun biri. Yaşlı teyze Emine Alagöz sen misin? Evet evladım. Sana kim bakıyor? Rabbim bana bakıyor. Utan, utan bu cümleden utan. Haya yoksun adam. Ve ben de kolluk kuvveti marifetiyle şehir dışına gönderiyorsun. E, hadi rastgele, kolay gele. Yapın bakalım. Vatandaşlık haklarımı, seyahat engelimi, seyahat hakkımı. Allah ıslah etsin. Şimdi tüm bunları neden anlatıyorum? Benim de hoşuma gitmiyor ama küfre rıza gösteren kafirdir. Hadisi şerif ortada. Müslüman Müslümanın ayıbını gece gibi, toprak gibi örtmeli. Hadis-i şerifine de saygısızlık yapıyorum. Mevlam affetsin beni. Bunu biliyorum.
Sevgili Türk halkı, bu zorbalara, bu açgözlülere ve emek hırsızlarına birilerinin dur demesi gerekiyor. Sen korkarsan, ben korkarsam bu karanlıktan nasıl çıkacağız? Kendimizi feda etmeliyiz. Kendimizi feda etmeliyiz ki gelecek nesiller, gelecek kuşaklar belki daha düzenli, daha böyle hukuk, adaletin olduğu, daha insani, daha vicdani bir toplum meydana gelir. Beni dinlediğiniz için, bana gösterdiğiniz sabır için minnettarım size. İyi günler diliyorum.